Evet değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, ilklerin ve en yenilerin adresi Oto Dünyası'nda yine Ankara'da özel bir testle karşınızdayız. Suzuki Tecimeroğlu'ndayız ve Müslüm Kaymak Bey var, firma yöneticisi. Yeni Suzuki Swift aslında geçen yılın sonlarına doğru ülkemizde yollara çıktı ama çok özel bir araç, özel bir hikayesi var. Kendisinden dinleyeceğiz. Öncelikle teşekkür ediyoruz Müslüm Bey.
Biz de size teşekkür ederiz Korhan Bey. Ankara'da her zaman otomotiv dünyasının duayen gazetecisi olarak bize yaptığınız bu güzel ziyaret için. Aracımız yeni bir aracımız. Türkiye'de henüz 5. ayında. Kasım ayının başından itibaren geliyor. Bu segmentte hibritte gerçekten insanların bütçesine en uygun araçlardan bir tanesi. Donanım olarak en dolusu. Bu konuda iddialıyız. Umarım siz de test ettiğinizde aracı beğenirsiniz.
Evet, tabii siz işin akademik boyutunda da olan bir insansınız. Hem alaylı kısmı hem de eğitim ve akademik kısmıyla bir otomotiv mühendisisiniz. Bu araç Uzak Doğu'da, Japonya'da orijinal Suzuki tesislerinde üretildi ve hibrit ama plug-in değil galiba.
Mild hibrit olarak aracımız geçiyor. Aracımız 83 beygir içten yanmalı motor, 5 beygirde elektrikli motorla ve lityum iyon bataryasıyla aslında araç otomotivin geleceğini yansıtan bir araç. Bu araç yakıt tüketiminde en büyük artıyı sunuyor. Yaklaşık %20'lik şehir içi kullanımda bir avantaj sunuyor. Ve performans olarak da CVT şanzımanla aracı tam ekonomik ve küçük sınıfta en rekabetçi araçlardan biri yapıyor.
Tabii belirttiniz, ekonomik ve küçük sınıf, B sınıfı. Yani hedef odaklı, performans değil, hedef odaklı, şehir içi kullanım odaklı. Ailelerin ikinci arabası, üniversite öğrencilerinin ilk arabası, yeni evli çiftlerin ilk arabası diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle Korhan Bey. Araç kesinlikle bütçeye zarar vermeyen bir araç. Kullanım maliyetleri olarak İngiltere'de de yapılan araştırmaya göre Japonlar için de en uygun maliyetli araç. Yine aynı şekilde yakıt tüketiminde B segmentinde otomatik araçlar için de birinci bir araç. Araç donanım olarak da güvenlik bizim için önemli. Çünkü herkes ikinci araç ya da çocuğunu aldığı için öncelik ne oluyor? Öncelik yakıt ve güvenlik. Biz bu iki özelliği de sunuyoruz ve Japonya'da üretildiği için de üretim kalitesi gerçekten Avrupalı araçlardan bir gömlek üstün olduğunu düşünüyoruz ve iddia ediyoruz.
Evet. Bir de tabii birazdan testini yapacağız ama rakipleri isim vermeyelim ama kendi muadil B segmentindekine göre artıları şu özellik diyebileceğiniz var mıdır?
Şöyle ki en büyük artımız bizim aracımızda standart olarak bütün güvenlik donanımlarının GL Tekno'da ve GLX Premium'da standart sunulması. İki donanımı birbirinden ayıran özellikler belli başlı lüks diyebileceğimiz donanımlar. Anahtarsız giriş, çalıştırma ve dijital klima gibi. Ama fiyat performans olarak bu araç mevcuttaki hibrit araçlar içinde zaten geçen sene en çok satan araçtı. Son 2 ay satılmasına rağmen.
Yine de mevcutta tabii rekabet artıyor. Siz daha iyi biliyorsunuz. Bu noktada bizim gene öngörümüz Swift Hibrit kalitesiyle hepsinin bir gömlek üstünde.
Anladım. Son olarak sektörü genel anlamda soracak olursak geçen sene inişli çıkışlı pandemi etkisi, ürün temin edilemedi, arz talepteki dengesizlik fiyatları yükseltti. Sıfırda fiyatlarda şu anda ne gibi kampanyalar vesaire oluyor ama genel anlamda soruyorum. Sadece sizin markanız özelinde değil. Sizin öngörünüz nedir sektörde çalışan bir yetkili olarak?
Valla bizim öngörümüz şöyle ki şu an araç almak için en uygun zaman. Sıfır araçta çünkü döviz yine tekrar dalgalanıyor. Orada tabii ülkemizin maruz kaldığı dış tehditler de bu riski arttırıyor ama bizim gördüğümüz şu an sıfır araç almak için gerek markalar da bu noktada elini taşın altına koyuyor. Sıfır faiz ve peşin alımda gerçekten çok ciddi kampanyalar var. Bu indirimleri biz yani sektörde 10 yıldır hiç görmedik. Şu an sıfır araç almak için en uygun zaman ama bizim gördüğümüz Nisan ayından itibaren bu tablo yine geçen seneki gibi dalgalanacak ve fiyatlar istenilmeyen derecede artacak gibi öngörülüyor.
Bayram tatili, yaz tatili derken herhalde.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Müslüm Kaymak'la beraberdik. Tecimeroğlu Şirketler Grubu'nun yönetim kurulu üyesi, kendisi aynı zamanda genel müdürü. Birazdan testimizi gerçekleştireceğiz. Bakalım Suzuki Swift gerçekten söylenildiği gibi küçük ama işlevi büyük bir araç mı? Hep birlikte izleyelim. Az önce Müslüm Bey'den, firma yetkilisinden gerekli bilgileri aldık ama ben şifayen tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Suzuki Swift'in en dikkat çeken yönü yeni ön tasarımı. Bir önceki kasa tabii birkaç yıl olmuştu. Küçük bir kaput alanı var. Hemen ön havalandırmada marka logosunun altında ön grubu boydan boya geçen krom çıtayı görüyorsunuz. Hemen üzerinde radar sistemi, algı gözü var. Bu tarafa geldiğimiz zaman tabii içeride C formlu LED gündüz farları ve LED far grubu damlacık şeklinde dış tasarımda baktığımız zaman ve spor bir görünüm katıyor araca, hemen bizi karşılıyor. Onun altında da sis lambaları mevcut. İki paket var. Biz bütün donanım özelliklerine sahip olan full paketini sizler için test edeceğiz. Ön grupta küçük bir kaput alanımız var demiştik. 1.2 litrelik 85 beygir güce sahip bir motorumuz var. Arka tarafa doğru da bir gidelim dilerseniz. Evet, Swift'e yan profilden baktığımız zaman hemen ilk dikkat çeken tabii ki çift parçalı tasarımı var. Özellikle A sütunu, B ve C sütunundan tavan kısmının Piano Black kaplama tarzında siyah dizayn edildiğini görüyoruz. Bu da markaya daha premium bir hava katmış, tıpkı Mini Cooper veya diğer premium araçlarda olduğu gibi. Yine tabii dikiz aynaları da aynı şekilde siyah kaplamaya sahip. Çift parçalı full pakette çift parçalı jantımız var. Siyah parçalı jant Araca yine 16 inçlik jant, güzel spor bir hava katmış. Tabii dikkat çeken yönlerden bir tanesi hemen arka kapı açma noktası. Bir önceki testimiz Nissan Juke'da da görmüştük. Japonlar bunu genelde yapıyor. Arka tarafta bu alanda değil de cam kenarına gizlenmiş durumda. Kapı açma, kapama kolçağı. Yandan da baktığımız zaman tabii hafif bir dalgalanma söz konusu kapı altından başlayacak şekilde hafif bir bombelik var. Anahtarsız giriş ve çalıştırma yine araçta mevcut. Dediğim gibi sunroof veya cam tavan yok ama dışarıdan bakıldığı zaman bu görünümü sanki hani cam tavan varmış hissi veriyor. Bu Piano Black siyah boyalı kaplama sayesinde. Evet, şimdi aracın arka tarafındayız. Arka tarafta yine minimalist yaklaşım var. Kısa tutulmuş burada spoiler alanı. Buradaysa kare formlu LED stop grubunu görüyoruz. Hibrit logomuz hemen bu tarafta. Plug-in değil, dediğimiz gibi mild hibrit araç. Bagajı açtığımız zaman 200-220 litrelik yaklaşık bir bagaj hacmi var. Bu sınıfının biraz diğer modellere göre altında kalabilir bagaj hacmi. Görece olarak ufak bir bagajı var ama gene tek veya iki kişilik yolculuklarda 2-3 bavulu alabilir. Onu da söyleyelim. Ama hani bir çocuk aracı, bir puset koyduğunuz zaman da bagajı doldurur. O yüzden hani çok bagajlı, yüklü yolculuklara uygun bir araç olmadığını söyleyelim. Manuel açma kapamamız gene burada mevcut. Arkada da yine park sensörüyle kombin edilmiş durumda. Şimdi de aracın test sürüşünü yapalım istedik. Dışını da kısaca anlattım size ve yola koyulduk. GLX Premium, GL Tekno 2 paket GLX Premium'dayız. Yani dolu araçtayız. İki araçta 1.2 litre atmosferik benzinli motora sahip. 83 beygir, 107 Nm tork üretiyor iki araçta. CVT otomatik şanzıman bütün Japonlarda olduğu gibi yine bu araçta tercih edilmiş durumda. Tabii küçük bir araç ama içi görece rahat. Çünkü B sınıf araçlar hep dediğimiz gibi giriş ve giriş üstü segmentler oldukları için ailelerin ikinci, üçüncü araçları ya da yeni evli çiftlerin, gençlerin kullandığı araçlar olur. Dolayısıyla performanstan ziyade çözüm odaklı, modüler, işte şehir içerisinde daha rahat kullanım kolaylığı sağlayan daha ekonomik araçlar olduklarını da söyleyebiliriz.
Hemen ilk dikkatimizi çeken tabii güzel bir direksiyon yapısı var. 3 kollu ve yarış arabalarını anımsatan race bir direksiyonumuz var. Kulakçıklarla manuel olarak da kullanabiliyorsunuz pedal shift'lerle. Sol taraftan mod tuşumuz var. Ve sürüş bilgi ekranının menüleri arasında şu anda gördüğünüz gibi geçiş yapabiliyorsunuz. Mesela fren, gaz, bakın gaza basıyorum, frene basıyorum. Bunları grafikte gösteriyor. Mild hibrit dediğimiz gibi plug-in değil, mild hibrit, yani aracın ilk kalkışında destek sağlıyor size. 5 beygire yakın bir ekstra motor gücü sunuyor. Devamlı değil ama frenlemelerde ve dur kalklarda size yardımcı oluyor yani bu mild hibrit. Yani tork olarak çok devamlı bir atraksiyon sağlamıyor. Buradaki menüden ama işte bakın şimdi ayağı mesela gazda. Bakın görüyorsunuz. Geri çektim. Geri dönüşümden şarj etmeye başladı. Bataryamız full dolu. Bu güzel bir özellik. Premium araçlarda genellikle bu menü olur. Bu güzel bir artı katmış. Dijital gösterge. Anlık yakıt tüketimi şehir içerisinde 8.68 ama biz şimdi tabii daha yeni aldık. Birazdan Chevron'la da çıkacağız. 4.6'lık şehir içi tüketim. 3.5-4 arası da şehir dışı tüketim var. Gerçekten yakıtı koklayan yakıt cimrisi bir araçla karşı karşıyayız bu anlamda. Düşük bir motor hacmi ama tabii atmosferik benzinli olduğunda söyleyelim. Yine gördüğünüz gibi yakıtla ilgili grafik göstergeler var araçta. Sürüş süremiz 17 dakikadır yoldayız. Ve toplam yakıt tasarrufu ve rölantide dur kalk süresi 2 saat 38 dakika kullanılmış bu aracın hibrit motoru bu anlamda ve 1187 litrelik bir yakıt tasarrufu sağlandığını gösteriyor. Bilgisayar yine bu noktada dijital saat pusulayı görüyorsunuz. Şu anda da yine bu anlamda ve tork güç yine spor araçlarda normalde görüyorsunuz. Şeritten uyarı sistemi, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, çarpışma uyarıcı sistem araçta var. Önünde o ön ızgaradaki radar sisteminden bahsetmiştim ya. Bu araçta var. Şu anda da aktif olarak görüyorsunuz. Zaten şu anda ayağımı gazdan çektim. Rölantide gidiyor. Torku ve gücü Alıyor. Araç atmosferik bir araç olduğu için devirli bir araç. Deviri seviyor. Yani düşük devirlerde ruhsuz, cansız. 4000'lerde, 3500'den sonra 4000, 5000'lere yaklaştıkça araç tam kıvamına geliyor. Zaten hani CVT şanzıman evet Japonlarda kullanılır, sevenleri vardır ama araçların genellikle motorlarına gem vuran bir şanzıman yapısıdır. Hani bunda CVT değil de DCT ya da farklı bir şanzıman olsa inanın çok daha güzel bir sürüş zevki alırsınız. Ama gelenekçi bu anlamda CVT'den vazgeçmemişler. Yani bu aracı kullananlar da zaten genellikle bundan şikayetçi değiller. Dediğim gibi tok bir direksiyon var. Benim direksiyon özellikle baştan beri hoşuma gitti. Şimdi gelelim buradaki resmen küçük tabletimize, bilgisayarımıza. Yani gerçekten buraya bir tablet koymuş marka. Dokunmatik bir tablet var. İşte bunda neler var? Navigasyon var Yandex'le ortak. Radyo, Bluetooth ses sistemi, müzik, video oynatıcı var. Yolda da videonuzu oynatabiliyorsunuz. Navigasyonu açalım. Yandex navigasyonla Türkçe kombin edilmiş durumda. Yani standartında navigasyon var. Gördüğünüz gibi şu andaki benim konumumu gösterdi. Yine menüler arası geçiş tabi oldukça önemli. Şerit takip uyarısı bakın yapılıyor hemen. Müziğimizi açalım. Fena değil hoparlörümüz. Fena değil. Evet, telife takılmayalım. Hemen düşelim. Fena değil yani, güzel. Tabii burada eleştirimiz de olacak. Eleştirilerden birincisi, full paket olmasına rağmen bir karartmalı iç dikiz aynası yok, manuel. Ön dashboard'daki plastik malzemesi yani basit plastik. Ses geliyor. Bir kaplama yok, dubuk yok. Direksiyon güzel dedik. Orta alanda bir kolçak, kol dayama yok. Boştasınız böyle. Elektronik el freni yok. Ben zaten elektronik el freni sevmiyorum. Manuel el freni. Onda bir sıkıntı olmayabilir. Torpido gözümüz fena değil ama ışıklı olabilirdi. Zaten sunroof ve cam tavan bu araçlarda Türkiye'ye gelmiyor. Japonların bir başka değişik özelliği. Kendileri açısından güvenlik anlamında ama söylüyorlar bunu. Sunroof ve cam tavan bu araçlarda kullanılmıyor. Nissan Juke'da da biliyorsunuz bir önce test ettiğimiz araç Videolar kısmından arşivimizden son testimizi de izleyebilirsiniz. Nissan Juke'da da panoramik cam tavan ya da sunroof yoktu. Bu tabi yani böyle düşünüyorlar. Onların görüşüdür. Saygı duyuyoruz ama hani bu tip bir spor görünümlü genç arabasında bence olması gereken bir özellik. Ha, araç Japon üretimi. Jimny'ler ve Swift'ler orijinal Japon fabrikasında üretiliyor. Diğer araçlar Macaristan'da, Avrupa'da bir fabrikası var. Oradan geldiğini söyledi yetkililer. Kadrana gelecek olursak solda klasik devir göstergemiz, hararet. Sağda hız göstergemiz ki 170-175 kilometreye kadar araçta çıkabiliyorsunuz. Yakıt göstergemiz var. Bakın devamlı şeritten ayrılma vesaireyi gösteriyor araç. Bu anlamda şerit takibi gösteriyor. Yani güzel bir kullanımı var aracın. Şimdi çevre yolunda da deneyeceğiz. Oradaki yakıt tüketimine de bakacağız. Hava da güzel bugün Ankara'da. Koltuklara gelecek olursak koltuklar yan destekli, bel desteği var ama klasik, yani <laughs> eski tip deri ya da süet kombinasyonu yok. Direkt kumaş koltuklar sünger üzerine geçirilmiş. Hani full pakette bir tık daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi bence diye düşünüyorum ben. Onun dışında en önemli artılarından biri 5 karıştan fazla bir baş yüksekliğim var. 1.75 boyundayım. Daha da yukarı konumlanmış durumda sürüş pozisyonundan daha da aşağıya indirebilirim ve ne sürücü ne yolcu tarafında manuel koltuk ayarları. Burada bir elektrik desteği yapılabilirdi ve koltuk ısıtma ya da direksiyon ısıtma yok. Ama onun dışında şerit asistanı, kör nokta uyarı asistanı ve ön çarpışma önleyici sistem, uyarıcı sistem araçta var. Cruise kontrol, hız limitörü yine araçta var. Otonom bir araç bu. Yani otonom sürüşe uyumlu bir araç. Dediğim gibi hibrit bir araç. Birazdan da bakacağız. Şu ana kadar da zaten 650 kilometre kullanılmış bir araç. Ülkemizde ne zamandan beri yollarda? Ekim 2020'de geldi. Yani pandemi mağduru araçlardan bir tanesi aslında. Avrupa'da çok önce çıkmıştı. 2019'da tanıtılmıştı. Aynı Juke'da olduğu gibi. Ülkemize 2020'nin sonunda geldi ve daha yeni yeni artık 2021 ile beraber 5-6 aylık bir araçla beraberiz. Şu anda çevre yolundan gidiyoruz.
Sürüş dinamiği olarak gayet uyumlu bir araç. Yani sürücüsünü yormuyor bu anlamda. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yol sesi alıyor mu? 16 inç jant var araçta. Hani yol sesi ideal. B sınıfı bir araç. Her zaman bunun üzerine basarak söylüyorum. Çünkü hani araçların sınıfları kalitelerini ve fiyatlarını da doğrudan etkiliyor yani. Ama bu sınıfta hani bagaj hacmi biraz küçük. 220 litre civarında. Ama birçok özelliği sunması bence önemli avantajlarından bir tanesi. Bu segmentte i20 var. Efendime söyleyeyim Yaris var. Jazz var. Renault'da Clio var. Yani muadilleri bunlar hangi araçlar derseniz. Tabii biraz daha sınırlı sayıda yani Suzuki'nin pazar payı malum ama talep olursa da talepte hiçbir sıkıntı yok. Distribütörü güçlü bir distribütör çünkü hani hepinizin malumu bir grup, önemli bir grup. Yani operasyon Türkiye'de. Güzel. Birazdan bakın şerit uyarı, şeritten ayrılma diyor. 90 kilometre. Süspansiyon olarak arkası bağımsız süspansiyon. Bakın araç sallantısı tespit edildi. Hemen. Yani yerinde kal diyor sana. Süspansiyon olarak güzel. Yani ne çok sert ne çok yumuşak. Orta karar bir süspansiyona sahip araç. Bu anlamda. Ve dediğim gibi yani uzun yolda keyifli olabilecek bir araçla karşı karşıyayız. Hibrit bir araçla karşı karşıyayız. Yani gerçekten güzel bir araç diyebiliriz bu anlamda Suzuki Swift için.